Belki size şaka gibi gelecek ama geçen gün geçmişe dünya çapında bir ışık tutuldu. Ve bu gördüğünüz 3000 yıllık mumya konuşturuldu. Bilim insanları 1,5 yılı aşkın süredir yapay ses telleriyle bu mumyayı konuşturmaya çalışıyorlardı. Ve bunu başardılar. Ben kalın ve korkunç bir ses bekliyordum. Duyunca şok oldum. Siz de dinleyin.
Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım amına koyayım.
İlk önce buna girdim. Şimdi bunlar böyle çok güzel gözüküyor.
Anne, meme yiyeceğim ağzına.
Şu üstte bas bas. Ondan sonra kanalımıza şuradan abone ol. Şuradan abone ol. Şuradan like'a bas. Bastım. Şuradan zile bas. Bastım. Yoruma. Ben sen yaz. 10 gün sonra istediğin dileğin olacak. 10 gün içinde. Sonra kanalımızı ne olur katılmak için para ödeyin.
Talip abi.
Efendim abi.
Abi abi bitte abi abini sikerim. Hype to what can I do Fatih Terim. Hey.